Günaydın. Bugün konumuz gebelerde kansızlık. Gebelerde çok sayıda hematolojik problemle karşılaşıyoruz. Örneğin doğuştan gelen pıhtıya yatkınlık sorunu olan gebelerde düşüklerle karşılaşılabiliyor veya gebeliğin seyri sırasında pıhtı görülebiliyor. Ama gebelikte en sık gördüğümüz olay kansızlıktır. Peki gebelerde kansızlık neden oluyor? İlk sebep gebeliğin doğal seyrine ait sonuçlar. Şöyle bir şey düşünün. Bir tüpe kan almış olalım. Bu kanın içerisinde bir şekilli elemanlar var. Al yuvarlar var, ak yuvarlar var veya diğer hücreler var. Bir de o kanın plazma kısmı var. İşte gebeliğin ilerlemesiyle birlikte anne dolaşımında bu plazma artıyor. Hele altıncı aydan sonra bu artış çok belirgin hale geliyor. Dolayısıyla başka hiçbir sebep olmasa bile gebelerde doğal olarak özellikle altıncı aydan itibaren kendini göstermeye başlayan bir kansızlık hep olur. Buna gebeliğin fizyolojik, vücudun işleyişine ait doğal kansızlığı diyoruz. Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Bunun dışında çok değişik sebeplerle de gebelerde kansızlık sorunuyla karşılaşıyoruz. Bunların başında demir eksikliği gelir. Demir eksikliği, bildiklerinizden, duyduklarınızdan, okuduklarınızdan hatırlayın. Demir eksikliği zaten kadınlarda çok sık görülen bir durum. Ve bir kadın büyük olasılıkla gebe kaldığında da zaten demir depoları bir miktar eksik olabiliyor. Bu da bir kenarda dursun. Annenin karnındaki bebek, annenin demir depolarının bir numaralı tüketicisi. O bebeğin gelişebilmesi için demire ihtiyacı var. Ve hiçbir annenin demir depolarının bebeğin bu talebini karşılayabilmesi neredeyse mümkün değil. O yüzden tüm gebelere günümüzde gebelik başladıktan itibaren gebelik boyunca her gün demir ilacı veriliyor. Demir eksikliği tabii e, gebelik seyri sırasında bir şekilde ciddi soruna da dönüşebilir. Özellikle önceden demir depoları yeterli olmayan annelerde kansızlık sebebi olur. Eğer annenin doğal kansızlığı, gebeliğin doğal kansızlığı dışında ciddi bir demir eksikliği varsa bunun uygun demir ölçümleriyle, uygun ilaçlarla, uygun dozlarda verilerek yerine konması gerekir. Gebelerde görülen bir başka kansızlık sebebi folik asit eksikliği olabilir. Folik asit bir B vitamini. En çok yeşil sebzelerde bulunuyor. Folik asit eksik olduğu zaman da tıpkı demir eksikliği nasıl kansızlık yaparsa folik asit eksikliği de kansızlık yapabiliyor.
Folik asit eksikliğini gebelerde yarattığı çok önemli başka bir sorun daha var. Bebekte nöral tüp defektleri dediğimiz sinir sisteminin gelişimine ait sorunlar ortaya çıkabiliyor. Bunun tespit edildiğinden bu yana, anlaşıldığından bu yana artık tüm gebelerde folik asit durumu ne olursa olsun koruyucu amaçla folik asit veriyoruz. Şu halde bir kadın gebe kaldığında demir depoları ne olursa olsun veya folik asit depoları ne olursa olsun bebeğin ihtiyaçlarının karşılanabilmesi amacıyla o kadına, gebelere daima demir ve folik asit takviyesi yapıyoruz. Gebelerde karşılaşabileceğimiz ama demir ve folik asit kadar önemli sıklıkta olmayan bir başka vitamin B on iki eksikliği. Vitamin B on iki ette bulunan bir vitamin. B on iki depoları çok uzun süreli yeterli olabildiği için gebelikte eksikliğine dair önemli sorunlarla karşılaşılmıyor. B on iki eksikliği kan ölçümleriyle tespit edilebilir. Dediğim gibi gebelikte koruma amaçlı B on iki rutin olarak, standart olarak verilmiyor. Eksiklik tespit edilmesi durumunda B on iki takviyesi yapılıyor. Gebelerde kansızlık yapabilecek ve ülkemiz açısından da önemli olan bir başka problem Akdeniz anemisi hastalığı ve taşıyıcılığı. Akdeniz anemisi Türkiye'de, Akdeniz civarı, Akdeniz coğrafyası ülkelerde çok sık görülüyor. Ülkemizde de hastalar var, taşıyıcılar var. Özellikle taşıyıcılık çok sık. Tabii bu hekim, bu hastaların, bu gebelerin mutlaka bir hematoloji kontrolünde olmasında büyük yarar var. Ee, Akdeniz anemisi hastalığı, talasemi hastalığı hastalık olarak çok ağır bir tablo. Bu kişiler zaten doğumlarından itibaren bu bebekler önemli sorunlarla karşılaşırlar. Bu kişilerin e, erişkin yaşlarda gebe kalma ihtimalleri yok değildir elbette ama az görülebilen bir durumdur. Akdeniz anemisi taşıyıcılığının bir de orta dereceli olanları var. Bunlar erişkin yaşlara elbette e, tüm hayatlarını olağan sürdürürler, gebelikte yaşarlar. Bunların gebelikleri seyri sırasında kansızlıkları biraz derinleşebilir. Bir de taşıyıcılar var. Taşıyıcılarda e, gebelikte önemli problem olmaz. Taşıyıcı olan kişilerin zaten kan değerleri ya normaldir ya da normalin çok hafif altındadır. Özel bir girişim gerekmez. Tabii Akdeniz anemisi, anemisi taşıyıcısı olan kadınların Akdeniz anemisi taşıyıcısı olan erkeklerle evlenmeleri durumunda ve bebek yapmaları durumunda hasta çocuk doğma ihtimali vardır. Bu da bambaşka bir konudur. Gebeliğin seyri sırasında bu saydığım temel sebepler dışında, yani demir eksikliği, folik asit eksikliği, az görülmekle birlikte vitamin B on iki eksikliği ve talasemi taşıyıcısı olanların gebelikleri dışında da çok sayıda sebeple elbet kansızlıklar görülebilir.
Eğer bu saydığım sık görülen sebeplere bağlı olmayan bir kansızlık varsa konunun bir hematoloji uzmanıyla görüşülmesine yarar olacaktır. Hepinize iyi günler diliyorum.